Bir takımdır.
Elbette.
Ama bu açıklamaların daha konuşmaların başında Saran'ın Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı'ndan istifa etmesi gerekiyordu. Her anlamda bu söylemlerin ve konuşmaların aklanıncaya kadar bunu yapması etik anlamında çok doğru bir şeydi. Fakat kendisi bu saate kadar bunu yapmadı. Aslında dünkü Fenerbahçe maçına da çıktı. Maça da geldi gitti. Örneklerde sonuç itibariyle çıktı. Tespit Sayın Sevinç'in dediği gibi saç örneğinde var. Diğer örneklerde olmasa bile emniyet veyahut da kolluk kuvvetleri, avukat bey de burada delile bakar, sonuca bakar, verilere bakar. Bu anlamda ben Saran'ın Fenerbahçe Kulübü'nden istifa etmesini, bir an önce istifa etmesini, aklandığı zaman geri dönmesini diliyorum. Burada Fenerbahçeli arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Burada Galatasaray veya başka bir kulüp meselesi değil. En azından her açıdan suçlu da olmasa bile, şüpheli olsa dahi etik olmadığını ifade etmek istiyorum.
Şimdi ya kusura bakma, daha program hani açmadın ama ben buna karşıyım.
Çok. Ha, buyurun. Evet.
Yani bir insan hakkında operasyon başlat, ondan sonra tak görevinden istifa etsin. Ya böyle bir hukuk yok. Şimdi bakın, şimdi olabilir sevgili Cihan Saraç, bakın ama şimdi şöyle, adam hakkındaki, yani bunu tamamen yani hukuki bir perspektifle söylemeye çalışıyorum.
Ya topluma mal olmuş insanların, topluma mal olmuş insanlarda bu olmalı Sayın Sevinç. Olur mu öyle şey?
Yanımızda avukat var ama şimdi test verdi.
Şimdi avukatımıza da soracağız zaten bütün bunları.
Tamam.
Testinde bakın kanında yok, idrarında yok, tırnağında yok, saçında tespit edilmiş ve adam diyor ki reddediyor sonucu.
Tamam. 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 Tamam.
1, 2, 2. Bakın test sonucu çıktı sabah. Daha adamın kendisine tebliğ edilmeden, kendisinin haberi olmadan sosyal medyada belli isimler.
O savcılığın takdiri.
Bir dakika ama, bir dakika bak rica ederim.
Bu savcılığın takdiri.
Soruşturmanın gizliliği ne oldu, soruşturmanın gizliliğine ya?
Ya şimdi
Şimdi evet.
Ya soruşturmanın gizliliği ilkesine ne oldu?
soruşturmanın gizliliği derken belki açıklanmayan çok şeyler var.
Kardeşim insan bir dakika ama öyle yok.
Yazışmalar var orada. Bakın yazışmalar var.
Şimdi öyle bir şey yok.
Mesajlaşmalar var.
Tamam mesela.